Başkanım, öncelikle geçmiş olsun. Bugün hiç beklenmeyen ve kabul edilemez bir olay yaşandı Bodrum Belediyesi'nde. Öncelikle ona geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Bodrum Belediyesi ile ilgili çalışmaları takip ederken bir yandan da sürekli olarak biz Bodrum Devlet Hastanesi ne durumda diye sorup duruyoruz.
Evet.
En sonunda Osman Başkan bize gezdirerek biz gezdik ve hakikaten çalışmalar başlamış.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz bu Bodrum Devlet Hastanesi ile ilgili? Ne olacak bu Bodrum Devlet Hastanesi'nin hali?
Evet, öncelikle geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Yani bir meczup arkadaşımızın, bizde çalışma arkadaşımızın, psikolojisi bozuk bir arkadaşımızın yaptığı bir oradaki hemen müdahale. Bir arbede yaşandı ama Allah'a şükür ucuz atlatıldı. Bir sıkıntı yok. Şu anda adli ve yine güvenlik kuvvetlerinin yaptığı soruşturma sürmekte. Biz de takipçisiyiz zaten. Bu konuda bir beis yok. Evet, Bodrum'da tabii hastane konusu çok istismar ediliyordu biliyorsunuz. Sürekli polemik konusuydu hastanemiz. 2016 yılında gerçekten de Bodrum'a yakışır bir hastane yapmak için Sağlık Bakanlığımızın girişimleri olmuş. Ama 2018 yılındaki o maalesef ağır ekonomik kriz, o sıradaki özellikle döviz kurlarındaki yine çok büyük bir oynama, o sırada birçok müteahhiti ciddi bir şekilde etkiledi işte. Yine maalesef bizim hastanemizin de müteahhiti buradan etkilendi ve sözleşme iptal edildi. Karşılıklı feshedildi. Öyle bir hak tanınmıştı o sene. Daha sonra bu 2 yıl zarfında da bu hastanenin tekrar ihale edilmesi için hem bizim siyasi irade, yani Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ilçe başkanlığı, bir taraftan Osman Başkan, arkasından yine milletvekillerimiz de dahil olmak üzere il başkanımız da hepsi aslında bunun için ciddi mücadele verdiler ve girişimlerde bulundular. Yine bizler de zaman zaman tabii ki dile getirdik. Sonunda işte 2 ay öncesine kadar, geçtiğimiz 2 aya kadar bir ihale yapıldı ve bu ihale sonrasında da yer teslimi yapıldı. Ve şimdi de sağ olsun müteahhit firmamız da gelmiş, işi teslim almış ve çalışmaya başlamış. Burada görünen o. Tabii ki 550 gün gibi bir burada mühlet var. O mühlette de ben arkadaşlarımızın bitireceğine inanıyorum. Bizden de gereken yapacağımız bir destek olursa her zaman hazırız. Ben de buradan müteahhit firmamıza da bunu haber vermek istiyorum. İnşallah bir an önce biter ve faaliyete geçer. Çünkü gerçekten mevcut devlet hastanemiz artık ihtiyacı karşılayamaz durumda.
Yeni sağlık yatırımlarına ihtiyaç var. Özellikle de nüfusun bu kadar arttığı bir ortamda, yani 400 bin civarında bir nüfusumuz var. Hele hele bir de salgınla da birleştiği zaman bu nüfus artışı tabii ki yeni sağlık yatırımlarına ihtiyaç her zaman duyuluyor. Ben bir an önce arkadaşlarımızın çalışmaya başlayarak hastanemizi bitirmelerini yani dört gözle bekliyorum. Dediğim gibi her türlü desteği de vermeye hazırız. Ben gene girişimleri yapan Sayın İlçe Başkanımız Osman Başkanıma, milletvekillerimize, il başkanımıza, Sağlık Bakanlığımıza teşekkür ederim. Kısa süre sonra da hayata geçeceğini ve halkımızın hizmetine açılacağını düşünüyorum.
Başkanım, biraz önce Osman Başkan'dan bir sözü aldık. Önümüzdeki Eylül ayına bitireceğini söyledi. Onu isterse tekrarlasın.
Şimdi Eylül değil. Önümüzdeki yıl bu zamanlar. Yani Aralık ayı gibi falan.
Aralık ayı.
Aralık ayı gibi inşallah açacağız. Yani Cumhurbaşkanımız bile bir bu konuda 500 günlük sürenin ihale sürecinin çok olmasıyla alakalı firmaya bunun geriye çekilmesiyle alakalı sözünü almış vaziyette.
Evet.
Dolayısıyla da gelecek sene bu zamana hastanemizin açılışını yapacağız. Yine belediye başkanımızla da beraber kurdelemizi kesmiş olacağız inşallah.
İnşallah.
Harika.
Evet, inşallah, inşallah.
Bu sözü canlı yayında almış olduk. Özellikle Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'la birlikte. Bir de ben yine sorduğum önemli bir soru vardı. Trafik sorunu.
Evet.
Bu konuyla ilgili sanıyorum Osman Gökmen Başkan'la Ankara'da çeşitli temaslarda da bulundunuz. Bize o konuda da bilgi verir misiniz?
Bodrum'a Ulaştırma Bakanımız geldiğinde çevre yolu ve Yalıkavak yoluyla alakalı.
Yok.
Evet.
Peki bu trafik konusuyla ilgili neler olacak?
Evet ha.
Onu birlikte konuşalım.
Biz aslında çevre yolu ve Yalıkavak yolu ile ilgili Sayın Bakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, Osman Başkan'la birlikte bir dosya sunmuş idik. Orada da galiba çalışmalar sürüyor. O konuda da haberler alıyoruz zaman zaman. Yalıkavak yolunda yapılacağını biliyoruz, duyuyoruz.
Şubat ayı gibi inşallah.
Orası da değil mi?
Herhalde Şubat ayı gibi arkadaşlar ihaleye çıkacak ve önümüzdeki yılda başlamış olacak. 2021 yılı içerisinde hükümetimizin, devletimizin Bodrum'a yatırımları devam edecek.
Evet. Yani biz yerel yönetim olarak Bodrum'un çapı belli. Bütçemiz belli. Yani ben her yerde ifade ediyorum. Bodrum'un fen işleri bütçesi inanın Bodrum'da şu anda satılan 5 ev kadar. O yüzden bir yıllık ayırdığımız bütçe bu. O yüzden bizim tabii ki devletimizden, hükümetimizden destek almamız gerekiyor. Bodrum'la ilgili söz sahibi, karar alma pozisyonunda olan her türlü yöneticinin, idarecinin gerçekten de Bodrum'a destek olacak, Bodrum'a yeni yatırımlar yapacak şekilde planlama yapması gerekiyor. Şimdi nüfusu görüyorsunuz. Trafik de ciddi sıkıntılı.
Evet, trafik ve altyapı özellikle burası için soruyorum tabii.
Evet, evet. Altyapıyla sağ olsun yine hükümetimizin girişimleriyle Turizm Bakanlığımızla Torba, Kızılağaç, Yalıçiftlik ve Biliyorsunuz İçmeler Atık Su Arıtma Tesisi'nin ihalesini yaptı. Yer teslimi de gene bu hafta yapılacak diye ben en son biliyorum. Çok kısa bir süre sonra oraya da başlanacak. Turgut Reis'teki yine Büyükşehir eliyle yapılan arıtma tesisleri inşaatları sürüyor. Tabii biraz sıkıntılı bir süreç. Yani aynı şekilde inşaat ne kadar zor biliyorsunuz. Yani hastane için de geçerli. Özellikle bu türlü işlerde gecikmeler ister istemez yaşanabiliyor. Ama biz firmamıza da güveniyoruz. <laughs> En kısa zamanda hastanemizi bize teslim edecektir.
Buradaki yolu da spesifik olarak uzmanlarımızı çalıştırdık.
Evet. Ayrıca şimdi buraya olan ulaşımla ilgili yeni bir yol açılmıştı önceki belediye yönetimi zamanında. Biliyorsunuz bu sanayi bölgesinden şu anda gördüğümüz yamaçlardan bir yol geliyor. Bu yolla ilgili bu en azından bir servis, bir alternatif yol olmasıyla ilgili de çalışmalarımızı yine biz de sürdürüyoruz. Umarız bu hastaneye gelen insanlarımız rahatça otoparka arabasını park eder. Trafikten çok fazla etkilenmeden de girip çıkar. Bununla ilgili çalışmaları da yine hep birlikte yapmaya hazırız. Biz birlikte olduğumuz zaman gerçekten Bodrum'da çok ciddi bir sinerji yakalayacağımızı Osman Başkan'la her zaman konuşuyoruz. Hükümetimizin desteği, belediyemizin iyi niyeti ve çalışma azmiyle beraber çok net sonuçlar alabileceğimizi düşünüyoruz. Ve yavaş yavaş bunun semelerini göreceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Osman Başkan da tabii ki o da söylesin düşüncelerini.
Şimdi başkanım öncelikle çok sağ olun geldiniz. Şimdi biz tabii buradaki yapılacak olan hastanemiz 150 yataklı bir hastane ve en kısa sürede de biraz önce de vermiş olduğumuz gibi gelecek sene bu zamanlarda da belediye başkanımızla beraber bunun kurdelesini keseceğiz.
İnşallah.
Tabii burada belediye başkanımızdan en büyük destek göreceğimiz konulardan bir tanesi de hastanemizin altyapısıyla alakalı konuları. Yani kanalizasyon bağlantısı ile alakalı konularda bu konuda da çok büyük destekleri. Yani biz aslında tek başımıza ne belediyemiz kendi başına bir şey yapabilir burada. Gerçekçi olalım.
Evet.
Benim de 15 yıllık bir belediyecilik tecrübeme göre söylüyorum. Ne de buradaki bizim hükümetimiz tarafından yapılmış olan konularda yine belediyemizle işleyecek olduğumuz işler, yapacak olduğumuz işlerimiz çok fazla. Bunu da koordineli bir şekilde belediye başkanımızla beraber yeter ki Bodrum'a hizmet olsun. Yeter ki bu konudaki hizmetle alakalı yapılabilecek olan her türlü konuda belediye başkanımıza biz gerekli desteğimiz sonuna kadar arkasındayız.
Teşekkür ederim.
Evet, bu çok oldukça önemli çünkü kimi zaman sizin ikinizi görüyoruz ki pek alışık olunmayan bir şeydi. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras AK Parti ilçe başkanlığına sizi ziyarete de geldi. Bu önemli bir şey. Bazı şeyler çünkü siyaset üstü sanıyorum, değil mi?
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi biz ne olursa olsun hepsinden önce yerel insanlarız. Ben Yalıkavaklıyım. Başkanımız Müskebili. İşte Şenol abimiz Dirmilli. Biz burada efendim
Ben Kuşkuyulu.
Ben Türk kuyusundan.
Tamam, siz de Türk kuyusundansınız. Demiş olduğumuz gibi biz hepsinden önce yerel insanlarız. Tabii ki de yeri zamanı geldiğinde siyasetimizi yine yapacağız. Eleştirisel noktalarda tabii ki de eleştireceğiz. Fakat bizim eleştiriden öte hepsinden önce hizmetle alakalı konuda beraberiz. Siyaseten ayrı parkurlarda olabiliriz. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanımız olabilir. Ben AK Parti ilçe başkanı olabilir. Fakat hizmetle alakalı konularda beraber ne yapabileceğimizi oturup aynı masanın içerisinde tartışabilecek olan insanlarız. Onu da söyleyelim şimdiden.
Tabii ki.
Başkanım siz de yerelle ilgili bir şeyler söylemelisiniz herhalde.
Yani şöyle, tabii ki biz bizim bütün gayemiz Bodrum. Yani biz bu makamlara gelirken ben de Osman Başkan da Bodrum'a hizmet etmek dışında bir paye edinelim, işte oradan nemalanalım diye gelmedik. Yani biz Bodrum'a hizmet etmek gayesiyle geldik ki sizler de öylesiniz. Hepiniz, yani biz sadece bunu kendimiz üzerimize almıyoruz. Turgay Başkan da aynı şekilde. Bütün özellikle kamuda çalışan, belediyede çalışan ya da Bodrum'u seven sevdalılar onun için Bodrum'a geliyorlar. Biz burada ortak bir platform bulamazsak zaten dediği gibi bir başarı yakalayamayız, Osman Başkan'ın söylediği gibi. Hiçbir şekilde gerçekten bizim aramızda bir problem yok. Kişisel zaten bir şey olamaz. Siyaseten de olamaz. Çünkü biz iki rakibiz sonuçta ama aynı zamanda ben artık belediye başkanıyım. Herkesin belediye başkanıyım. Sağ olsunlar bize sahip çıkıyorlar zaten. Yani o konuda beis yok. Biz artık burada AK Partili'nin de diğer bütün partililerin de herkesin belediye başkanıyız artık biz. Bodrum'un menfaati neyse onun için bir araya her zaman geliriz. Ama tabii ki eleştirilere de açığız. Osman Başkanım da bizim yaptığımız hizmetlerle ilgili eğer gördüğü bir eksiklik olursa, yanlışlık olursa, hata olursa, bir kasıt olursa da o zaman zaten yapıyorlar. Biz de gerçekten ilk başlarda biraz böyle hani ufak tefek gerginlik olmuş gibi oldu ama bakmayın biz iletişimi sağladık. Yani doğru bilgilendirmelerle karşılıklı böyle iletişimle her şey çözülüyor biliyorsunuz. Şu anda bir problem yok.
Kesin.
Ve şu anda gerçekten gençlik merkezi de oluyor, işte onların da yine çabaları oldu. Bitez'de Yelken'le ilgili çok önemli bir merkez yapıldı. Daha da orayı da geliştireceğiz. Gene bizim de desteğimiz bir taraftan katkımız da olacak. Burası onun dışında daha işte sel baskınları oluyor biliyorsunuz daha dün Yalıkavak'ta.
Başkanım bir müjde daha verelim o zaman sizinle beraber.
Evet.
Biliyorsunuz Bahçeli Evler Mahallesi'nde, Turgut Reis'le Bahçeli Evler Mahallesi'nde de 2021 yılı bütçesinin içerisine arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığımızın bir arazisine kapalı bir yüzme havuzu müjdesini de şimdiden verelim o zaman.
Ne güzel, ne güzel.
Yine ona keza imarla alakalı o mevcut arsanın bir takım hukuki sorunları vardı. Onunla alakalı da başkanımız sağ olsun bu konuda destek verdi. Bir kere daha söyleyeyim, bizim ortak birleşecek olduğumuz nokta Bodrum'dur. Fakat siyaset, tabii ki de siyaset yapacağız.
Tabii ki de biz herkes kendi safıyla alakalı bir takım konularda tabii ki de eleştiriler yapacağız. Herkes birbirine eleştiri yapıyor. Başkanım da gerektiği zamanda ya da Halil Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız. Bu da beni eleştiren bir takım yazılar olur ama biz hizmetle alakalı konularda birleşmemiz gereken bir siyaset gütüyoruz. Bu konuda hemfikiriz yani başkanımla ve ben sağ olsun demiş olduğu gibi hepsinden önce Bodrum Belediye Başkanımızdır.
Evet.
Yani Bodrum'da seçilmiş olan bir belediye başkanımızdır. Biz Bodrum'un bu saatten sonra kaybedecek bir vaktinin olmadığını düşünüyoruz.
Çok doğru.
Bodrum'a bir takım konularda gelmesi gereken hizmetlerin bir an önce gelmesi ve yapılmasıyla alakalı bunu artık bir siyasi obje ya da oy kaygısı çekerekten değil ya da şu yapmış bu yapmış mevzusu değil.
Tabii. Tabii tabii.
Artık Bodrum'a bir şeylerin gelmesi ve bir an önce de Bodrum'un yaşanabilir ve Bodrum'un Türkiye'de örnek olan bir şehir haline almasıyla alakalı elimizden gelen neyse sonuna kadar AK Parti ilçe başkanı olarak da arkasındayız demiş olduğumuz gibi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir de biraz önceki röportajda tabii başlarken sormadık.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Saldırı, Önder Başkan'a ve Emel Başkan'a saldırı olduğu anda ilk gidenlerden bir tanesinin geçmiş olsun dileklerinizi de isterseniz iletmiş olalım.
Tabii ki de. Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim. Biraz önce de evet söylemedim. Birebir çünkü yanlarına da gittim. Burada vatandaşımızı da çağırdığımız için hemen yanlarına koştuk. Gerekli bu konudaki yanlarında olduğumuzu ve onunla beraber geçmiş olsun dileklerini de ilettik. Biz daha önceden de başkanımızın bir takım konularda yapmış olduğu tehdit ve vesaire gibi konularda da başkanımızın arkasındayız. Yani ben bunu yazılı olarak da bildirdim. Yine sizin huzurunuzda da bildiriyorum. Çünkü görevini yapmayla alakalı alabilecek olduğu tüm kamudaki hangi siyasi parti olursa olsun ve gerçek hukuki görevini yapmakla alakalı alabilecek olduğu her türlü tehdit vesaire gibi konularda biz o kişinin arkasındayız ve bu gibi şeyleri de şiddetle de kınıyoruz. Tehdit, işte buna benzer saldırı vesaireyle alakalı konularda sonuna kadar bunlara müsamaha gösterilmeyeceğini de zaten düşünüyorum başkanım. Herhalde sizin disiplin kurulu da bu konuda çalışacaktır diye tahmin ediyorum.
Evet, tabii ki.
Evet.
Zaten disiplin kurulunun aldığı bir karar üzerine biraz da zaten tepki üzerine yaptığı bir saldırı diye.
Ha öyle mi? Tamam.
Tam sebebi nedir o?
Yani işte bir görev değişikliği, ondan sonra bir disiplinsizlik sonucu aldığı bir ceza. Bunlarla ilgili konu. Yani gelip onun müsebbibi olarak arkadaşlarımızı görüp direkt onlarla bu şekilde bir münakaşaya girmesi ve bir saldırıda bulunması. Bu kadar. Yani onun altında da başka bir şey yok. Yani olay bu. Arkadaşımız Maalesef yani psikolojisi de bozuk galiba biraz. Eski bir hükümlüdür kendisi. Buradan net ifade edeyim. Ve daha önce Turgut Reis Belediyesi zamanında işe alınmış. Sonra Bodrum Belediyesi'ne devam etmiş ve kesinlikle de onun işten çıkarılması gibi de bizim yaptığımız şu ana kadar da bir çalışma olmamış. Sadece ve sadece eğer görevle ilgili bir aksaklık, eksiklik görüldüyse yaptığı görevle ilgili gereken tedbirler alınmış. Ama bu olayı büyüterek sanki kendisine karşı bütün belediye ona karşıymış, herkes onun düşmanıymış gibi bir tavra bürünüp böyle bir hareketi maalesef gerçekleştirmiş oldu yani.
Başkanım, son olarak bir şey daha konuşmakta fayda var. Külliye diyoruz ama özellikle biraz önce biz Osman Başkan'a sorduk. Külliye değil, sadece cami yapımı gerçekleşiyor orada. Bu konuyla ilgili de son bilgiyi sizden alırsak herhalde bu röportajı tamamlamış oluruz.
Evet. Şimdi bu konu tabii 2016 yılından beri gündemde olan bir konudur. Ben de o zamanlar dernek başkanıydım. Kargı'da aslında çok az bir nüfustur. Sadece yazlık evlerin olduğu bir yerdir. Öyle bir yatırımın gerekli olmadığını söyledik. Yani bir ibadethane değil. Orada büyük bir merkezin. Çünkü Bodrum'un gerçekten mimari yapısıyla uygun olmadığı için zaten mevcut belediye o zaman mecliste de görüşülmüş ve ruhsat orada verilmemiş buraya. Ancak daha sonra tabii ki Çevre Bakanlığımız resen ruhsat vermiş. Ama durmuştu inşaat, ilerlemiyordu. Şu anda 5 yılı doldurmak üzere, az bir süre kaldı. Hatta biz ruhsatı da hukuken inceletiyoruz bir taraftan. Çevre Bakanlığımızla da sorduk. Zaten ruhsatta bir sıkıntı yoksa onların ruhsatı şu anda yasaldır. Yasal bir ruhsatları var. Bir taraftan tabii bazı inisiyatifler tarafından da mahkemeye taşınmıştı konu. O da bölge idare ve istinaftan onların itirazları reddedildi. En son şu anda o Danıştay'da konu. Ama Danıştay'da olması demek bu inşaatın durması anlamına gelmiyor aslına bakarsanız. Yani işi hani hukuken konuşursak böyle. Şimdiye kadar bir adım atılmamıştı. Şimdi Diyanet Vakfı geldi ve orada sadece cami bölümünün yapılacağını ifade etti. Ve o inşaata başlamak için bir harfiyat başlattılar. Bunun üzerine tabii ki bu tartışmalar başladı. Orada o külliyenin bütünü değil de sadece en üst kottaki yaklaşık 3000 metrekarelik bir ibadet alanında bulunan caminin şu anda evet 470 metrekare büyüklüğünde bir caminin oraya şu anda yapılıyor olması.
Cami. 470 metrekare bir cami.
Şu andaki konu bu. Ama ruhsatın geçerli olup olmadığı konusu imar hem özür dilerim Mimarlar Odası Başkanlığımız tarafından da bize soruldu. Biz de şu anda onu Çevre Bakanlığımıza sorduk. Oradan cevap bekliyoruz. Kendimiz de hukuken inceliyoruz bir taraftan.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.